Nazlı benim bunu anlamam, hadi anladım, kabul etmem mümkün değil. Adam gelmiş neler diyor. Senin böyle bir adamla ne işin olabilir? Tefeci mi bu adam? Sen tefeciden borç mu aldın?
Ne yapsaydım? Kredi borcunu ödeyemiyordum. Restoranda işler kötü gidiyordu. Babamın evi ipotekli, ne yapsaydım?
Çok basit Nazlı, söyleyeyim. Benle paylaşabilirdin.
Neden Ferit? Benim kendi derdimi kendim çözmeye hakkım yok mu? Ayrıca hatırlatırım. O zamanlar aramız bozuktu. Beni affetmediğini söyleyip duruyordun.
Yani bu tatsız tesadüf yaşanmasaydı sen bu meseleyi asla benimle paylaşmayacaktın, öyle mi?
Bu bir mesele değil Ferit. Borç aldım. Üç taksitte geri ödeyecektim. İlk taksidini ödedim bile.
Çok güzel. Sırlarla, gizemlerle dolu bir evlilik. Dünden beri senden bir cevap bekliyorum Nazlı ama belli ki durum sandığımdan daha karışık. Daha neler var bana söylemediğin? Başka neler saklıyorsun benden?
Sakladığım bir şey yok.
Emin misin? Çünkü bir anda içine çekildin, bir anda benden uzaklaştın. Sorduğum hiçbir soruya cevap vermiyorsun. Bence benden sakladığın çok fazla şey var. Biliyor musun Nazlı, artık umurumda değil. Ben bu gizemlerden, sırlardan, bana söyleyemediğin şeylerden çok sıkıldım. Senin bu sessizliğin beni tüketti. Ya ne düşünüyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Derdin ne? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Boşanmak. Boşanmak istiyorum.
Başından beri istediğin buydu zaten, değil mi? Aramızdaki problemleri konuşmadan, çözmeye çalışmadan boşanmak. Senin için en kolay yolu bu, değil mi? Tamam. Boşanalım. Aç davayı. Bir an evvel boşanalım.
Al bebeğim. Ay Nazlı, böyle son anda bir mucize olacakmış ve her şey düzelecekmiş gibi hissediyorum.
Keşke.
Ya ama yani böyle olmaması lazımdı ya. Siz gerçekten bütün engelleri aştınız. Artık mutlusunuz, evlisiniz yani. Hep mi kötüler kazanacak canım? Siz iyisiniz. Bu sefer de iyiler kazansın.
Olmuyor işte Fatoş. İyiler kolay kolay kazanamıyor. Elimden gelen bir şey yok görüyorsun. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Elim kolum bağlı oturuyorum.
Ay yemin ederim düşündükçe bile içime fenalıklar basıyor. Aklım almıyor bu iş yani. Aklım alsa ruhum kabul etmiyor Nazlı.
Sen bir de benim içimden geçenleri bir bilsen.
Koşarak gidip Ferit'in boynuna sarılmak istiyorsun değil mi?
Sımsıkı. Sımsıkı sarılmak istiyorum. Ferit'i alıp uzaklara gitmek istiyorum. Kaybolmak istiyorum Fatoş. Bulut'la tabii. Bulut da yanımızda olmalı. Üçümüz. Hepsinden uzakta.
Hakikaten ya. Bulut'a ne olacak şimdi?
Bizim avukata sordum. Böyle durumlarda vesayeti Leman Hanım alabilirmiş. Ben de Leman Hanım'a güveniyorum.
Sen Leman Hanım'a güveniyorsun da bu Hakan neye güveniyor acaba?
Bilmiyorum Fatoş. İnşallah yanlış hesap yapmıştır.
İnşallah. Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sorularım var galiba.
Yok hayır Nazlı, buraya senin için gelmedim.
Yemeğe mi?
Yok pek sayılmaz.
Neden geldin Ferit?
Bir iş toplantımız var. Burada yapacağız dedik. Engin'in de çoktan gelmiş olması lazım zaten. Ee, bir de Pelin.
Merhaba Nazlı.
Ben çocuklara söyleyeyim size masa ayarlasınlar.
Tamam.
Ferit'ciğim, Nazmi ve Erkan Beyler.
Merhaba. Merhabalar. Ferit ben. Buyurun geçelim şöyle.
Ee Tarık, ne var ne yok? Kaçış odasından çıktıktan sonra hiç sesin çıkmadı. Ben de seni öcüleri götürdü diye düşünüyordum.
Aman Manami amma yaptın ha. Ne öcüsü? Allah'ını seversen öcüden korkacak yaşta mıyız ya?
Tabii inceden bir oluyor insan. Da şeyden yani prodüksiyonu çok iyi yapmışlar. İnanıyorsun yani. Bayağı başarılı bir çalışma. Adamlar çok iyi çalışmış vallahi bravo.
Evet evet çok başarılıydı. Ben de çok eğlendim.
Hmm. Siz zaten Engin Bey'le canım bayağı şey... Hayatınız boyunca o günü beklemişsiniz gibi ya. Bayağı asker gibi daldınız mevzuya.
Ne haber Tarık?
İyi. Sen nasılsın Fatoş?
İyi, ne olsun. Yeni geldin galiba.
Ya yok oldu biraz geleli de şey... Yani işleriniz vardı öyle ayak altında dolanmayayım dedim. Oturuyordum burada.
Ben de Tarık'a bir çorba ikram ettim.
Ay ne iyi ettin.
Ya Fatoş, Tarık tıpkı senin gibi bu kaçış evinden çok etkilenmiş, çok korkmuş.
Hmm, evet evet biz onu daha önceden kendi aramızda konuşmuştuk zaten.
Ya ben hiç anlamıyorum ya. Neden bu kadar etkileniyorsunuz ki? Alt tarafı bez parçaları ya da ses efektleri.
Ee, o öyle olmuyor işte Manami-san. Ya dışarıdan bakınca bez parçası da içine girince bir şekilde kaptırıyorsun kendini yani.
Ya işte bunu diyorum. Neden bu kadar kendinizi kaptırıyorsunuz? Şöyle biraz mesafe koyun. O kadar da duygusal yaklaşmamanız gerekiyor meseleye.
Ay aynı Engin. Mesafe Koyanlar Kulübü.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizim Japonya'da ölülerin ruhundan arındırmak için üzerimize tuz serpiyoruz. Heh, işte bu bildiğimiz tuz. Önce göğsüme, ondan sonra sırtıma, en sonunda ayaklarıma. Yani bilemem, deneyebilirsiniz. O kaçış evinden sizin arkanızdan bir şeyler gelmiş olabilir. Ben çocuklara bir bakacağım, hemen geliyorum.
Çorba boğazıma dizildi yemin ediyorum. Şeyden yapıyor yani o da. Şaka yapıyor korkutmak için de. Ha ne gelecek yani?
Ben zaten böyle batıl şeylere hiç inanmıyorum. Çok saçma.
Ha ben de inanmam ki. Ya normalde inanmam da. Ne bileyim şimdi Manami söyleyince biraz inanasım geliyor. Neticede kız Japon anlıyor o işlerden. Manami-san deyince insanın inanası geliyor yani.
Ee, o zaman nasıl yapalım Tarık'cığım?
Ne yapalım deneyelim mi?
Hatta nasıl yapalım biliyor musun Tarık'cığım? Bak şöyle yapalım.
Ha önce göğsümüze göğsümüze.
Ha. Biz bunu senin üzerinde deneyelim bakalım. İşe yarıyor muymuş bakalım bu Japon tekniği nasılmış ha?
E, o, tamam.
Niye?
Hı? Neydi göğüsler?
Önce şöyle göğüslere tuz.
Hı.
Ondan sonra şöyle sırta. Sonra da böyle ayaklara, ayaklara, ayaklara. Bol bol tuz değil mi? Birazcık da şöyle kafaya. Bu da benim katkım oldu canım.
Evet.
Nasılsın?
E vallahi iyi. Şimdiden hafiflemiş hissediyorum yani. Varsa yani varsa bir şey çıktı.
Ha, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir şey yaptım demek ki yani. Çünkü normal bir şeydi bu, belli ki bir hatamız oldu.
Bu projede özellikle iğne yapraklı bitkileri tercih ediyoruz. Bu sayede marina alanını çevreleyen tepelerdeki zeytin ağaçlarıyla uyum yakalayacağımızı düşünüyoruz.
Yalnız o tepelerde zeytin ağacı yok. Bölgeyi incelemediniz sanırım.
Ben internetten araştırmıştım ama...
Biraz aceleye geldi herhalde. Yani dediğiniz gibi internette öyle bilgiler var ama.
Ee, zaman darlığından bölgeyi tam olarak inceleyemedik ama en kısa sürede proje alanına bir ziyaret gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Hatta belki beraber gideriz, ne dersin?
Olabilir.
Nazlı, bakar mısın? Arkadaşlar seninle tanışmak istiyor. Bu harika yemekleri yapan kim diye merak ediyorlar.
Afiyet olsun.
Biraz önce yediğiniz şaheserler bu yetenekli ellerden çıkıyor işte.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Beğenmenize çok sevindim. Afiyet olsun.
Şöyle bir baksanız hiç tahmin etmezsiniz. Nazlıcığım, canım çok fena tatlı bir şeyler çekiyor. Yine tatlı krizim tuttu.
Fark ettim. Süt reçelli bir cheesecake'imiz var ama kalorisi biraz yüksek. Emin misin?
Belki Ferit'le beraber paylaşırız tatlıyı. Ne dersin Ferit?
Ben bir şey yemek istemiyorum. Toplantıya devam edelim mi artık?
Afiyet olsun.
Evet, devam edelim. Başka ilaveleriniz var mı? Müsaadenizle hemen geliyorum ben.
Ferit.
Efendim?
Toplantını, toplantına devam etmeden bir araya girebilir miyim?
Tabii ki girdin zaten şu an.
İyi. Çok vaktini almayayım o zaman. Çünkü çok önemli bir toplantı gibi görünüyor.
Öyle.
Yalnız bu söyleyeceğimin altında bir şey aramanı istemiyorum.
Ne oldu?
Pelin. Pelin'e dikkat et Ferit. Onda bir şeyler var.
Bir şeyler var. Nasıl bir şeyler var?
Hoşuma gitmeyen bir şeyler. Rahatsız edici. Değişik bir elektriği var.
Elektrik.
Hissetmiyor musun gerçekten?
Pelin'e karşı bir şeyler hissedip hissetmediğimi mi soruyorsun?
Hayır Ferit, seni uyarmaya çalışıyorum. Bu kızın bir derdi var. Ve bir şeyler karıştırıyor.
Bunu sadece hislerine dayanarak mı söylüyorsun?
Evet, kolay kolay yanılmayan hislerime.
Peki bu hissettiğin şey kıskançlık olabilir mi?
Bu kıskançlık değil Ferit. Senin iyiliğini düşünüyorum. Ama sen neyin doğru olduğuna inanıyorsan onu yap. Nasıl istiyorsan öyle davran.
Nasıl buldun ekibi?
Tatlı insanlar. Yani konuşurken o kadar yaratıcı durmuyorlar ama neticede getirdikleri iş iyi, güzel.
Yani ben de biraz ona takıldım.
Neye takıldın?
Yani iyiler hoşlar da sanki projenin bazı detaylarını bugün ilk defa bizimle öğreniyor gibiler. Baksana Pelin toparlıyor hepsinin konusunu. Bir de Nazlı...
Bir de Nazlı.
Nazlı Pelin'in bazı hareketlerinden şüphelenmiş. Bir şey var bu kızda diyor. E ben de maalesef Nazlı'nın içgüdülerine hala güveniyorum.
Bilmiyorum ki Ferit.
Sen de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun?
Niye olmasın? Her taşın altından çıkan adam Hakan. Marina işine de niye burnunu sokmasın ki?
Ya bilmem ki. Neticede Pelin'i hayatımıza sokan Nazlı biliyorsun. Neyse şimdilik işimize devam edelim. Yani bu Hakan paranoyası yüzünden insanları töhmet altında bırakmayalım.
Ne dediysen boş. İyilik yaramıyor ki. Kabahat zaten onu düşünende.
Allah Allah. Nasıl inanmaz sana ya? Ne diyor peki?
Ben onu kıskanıyormuşum. Ben adama diyorum ki Ferit'ciğim bak masanın üzerinde duran o kremalı, üzerinde çilek olan pasta var ya zehirli. O bana ne dese beğenirsin.
Ne?
Sen beni kıskanıyorsun.
Allah Allah. Ee kıskansan ne olacakmış ki yani? Ha? Soruyorum yani ne oluyormuş kıskanınca? İnsan sevdiği kişi belli bir ölçüde kıskanabilir.
Evet kıskanabilir ama benim derdim kıskançlık değil. Ben Ferit'i korumaya çalışıyorum. Kız var ya Ferit'e sanki böyle Ferit'in içine oyacak gibi bakıyor. Ya başkası olsa onu da korurum.
Nazlı, kuzum. Ben varım karşında ya Fatoş. Sen bir kere Ferit'i seviyorsun tamam mı? Böyle Ferit'in etrafında da gözleri fıldır fıldır, aklında kırk tane tilki olan bir kadın dolaşınca insan sinirlenebilir tabii ki de.
Ben Ferit'ten kendimi uzak tutmak zorundayken o istediği kadar yaklaşabileceğini düşünüyor. Ağrıma gidiyor tabii.
Gitmez mi tabii Nazlı? İnsan ne kadar çok fırsatım varmış diye düşünüyor. Hiç değerini bilememişim diye düşünüyor. İşte şimdi istesen de yanına bile yaklaşamazsın.
Beni üzecek diye yüzünü bile görmek istemiyorum. Ama onsuz da sanki zaman geçmiyor gibi.
En zoru da bu sanırım Nazlı. Hem ondan uzak kalamıyorsun, hem yanındayken de acı çekiyorsun.
Fatoş.
Nazlı.
Canım Fatoş'cum, senin bana söylemek istediğin bir şey olabilir mi acaba?
Ay Nazlı ben galiba Tarık'ı seviyorum. Hı? Hem de öyle arkadaş gibi değil yani. Hani arkadaş olarak da seviyorum ama... arkadaşlıktan daha öte bir şekilde seviyorum yani ben onu.
Ay oh! Ay! <laughs> Söyledim, rahatladım vallahi.
Bir dakika, bizim Tarık'tan bahsediyorsun değil mi?
Yani bak başlarda ben böyle görmezden geldim tamam mı? Arkadaş gibi falan dedim ama öyle değil ya Nazlı. Kimse bana Tarık'ın baktığı gibi bakmıyor ya. Gerçekten ben de bir tek bana baksın istiyorum. Bir tek bana gülsün istiyorum. Ay ben resmen aşık olmuşum ya.
Olmuşsun galiba Fatoş.
Of. Benim var ya dışarıya çıkıp şöyle bir bağırmam lazım Nazlı. İçimdeki bu şeyi atmam lazım. Deminden beri göğsüme bir öküz oturdu. Çıkmıyor. Sinirden çocuğu da çatır çutur tuzladım zaten.
Tuzladın mı?
Hmm.
Ekiple tanıştınız. Bundan sonra haftada bir rutin olarak görüşüp gelişmeleri size aktarırız.
İyi olur. Bilgileri sürekli güncellemek bizler için faydalı.
Bugün işler açısından çok keyifliyim. Hem bu marina projesinin problemsiz ilerlediğini gördüm, hem de bugün bir ihalede Hakan'ı alt edeceğiz.
Hastane arsası ihalesi değil mi? Kesin mi o iş?
Kapalı zarf usulü yapılıyor başvurular. Bizimkiler son anda bir hesap çıkardı. Teklifi iki yüz milyon liraya çıkarmaya karar verdik.
Ha, yüz elli milyon civarında kalacaktık ama.
Evet ama yeni bir bilgi geldi. Net iki yüz milyon teklif veriyoruz.
Tebrikler. Önümüzde kutlama yapacak çok şey olacak demek ki.
Evet, aynen öyle. Kalkalım biz de Engin ufaktan. Şirkette bir toplantımız daha var malum.
Biz de projenin üzerinden bir kere daha geçelim. Sonra ben alışveriş için burada birkaç yere gideceğim. Görüşürüz.
Beyler görüşürüz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Belincim görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Ah, gidiyor musunuz?
Ee, evet. Ben arabadayım Engin. Görüşürüz.
Evet, toplantımız bitti, gidiyorduk.
Tamam. E, peki, memnun kaldınız mı?
Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederiz bana.
Rica ederim. Siz zaten çok sevdiğimiz müşterimizsiniz. Bir de içinizden biri bu restoranın ortağı tabii.
Engin Bey çıkıyor muyuz?
Ee, ben Ferit'le geçerim Tarık şirkete. Oradan da zaten kendi arabamı alıp çıkacağım. Sen istiyorsan kalabilirsin burada.
Ta- tamam o zaman ben burada kalayım. Ee, şey yardıma falan ihtiyaç olursa diye ki genelde oluyor. Buradayım o zaman ben.
Tamam Tarık'cığım. Ee, sen istersen git ve Fatoş'a sor. O şimdi neye ihtiyacı olduğunu biliyor.
Tamam ben Fatoş'u sorayım o zaman şey yapayım gideyim Fatoş'u bulayım ben. Görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz. Ben de gideyim.
Tamam peki. Engin, seninle sohbet etmek güzel. Aslında sana borsayla ilgili bir akıl danışacaktım ama seni işinden alıkoymak istemem şimdi.
Ee, ben de seni işinden alıkoymayayım. Çok yoğun burası.
Peki.
Görüşürüz, hoşça kal. Ee, Manami, ben bu hafta arkadaşlarımla minik bir caz konserine gideceğim. Hem bu arkadaşlarım da borsacı. Yani konsere benle gelirsen istiyorsan sonra borsadan, işten falan da konuşuruz. Ne dersin?
Ee, olur. Güzel olur.
Tamam, harika. Ben haber vereyim o zaman sana.
Tamam, senden haber bekleyeceğim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Tamam, görüşürüz.
Konuştuğumuz gibi üç gün sonra yine görüşüyoruz.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Alo. Efendim. Ben müsait olduğum her an seninle iletişime geçiyorum zaten Hakan. Beni sıkıştırma Hakan. Şimdi bir sus da beni dinle. Çok önemli bir haberim var sana. Belki de hemen harekete geçmen gerekebilir.
Ya ama acele et biraz bak araya arabalar girecek. Gözden kaçıracağız sonra.
Ya ablacığım film mi çekiyoruz burada? Şu arabayı takip et, gözden kaçırma falan. Ne oluyor?
Ama bak konuşuyorsun, önüne bakmıyorsun, gözden kaçıyorlar sonra.
Allah Allah, çattık.
Ay ne yapıyorum ben ya? Bir tane mi Hakan var Nazlı? Ama olsun olsun. Gözlerimle göreyim, içim rahat etsin. Olamaz. Biliyordum, biliyordum Pelin. Hayatımızın ortasına pat diye düşmenin masum bir sebebi olmadığı belliydi. Hakan ya, Hakan. Hadi Nazlı. Ne işler çeviriyorsunuz acaba? Yine neyin peşindesiniz? Bakalım bu sefer inanacak mısın bana Ferit Bey?